Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar. on üç karakter.
Arkadaşlar beni unuttu Berat ya.
Evet arkadaşlar, yanımda Arat var.
Yani en önemli konumu unutuyor bu çocuk, delirmiş ya.
Unuttuk arkadaşlar. Bu adam
Arkadaşlar yakında Kral Vezir videosu da gelebilir bu akşam, değil mi Berat? Kral Vezir arkadaşlar.
aynen
Ee, e, böyle ben mesela mesela arkadaşlar e, taş kağıt makas yapacağız. Böyle telefonla bir telefon koyacağız arkadaşlar. Taş kağıt makas yapacağız. üç olan kazanacak arkadaşlar. üç olan e, e, üç olan kral olacak.
kral olacak.
İstediğini yaptıracak vezire.
Evet.
Ama Brawl Stars'ta değil arkadaşlar. Gerçekte değil mi Berat?
Evet, göstereceğiz. Kamerayı açıp. Kamera.
Pro Pro Mire. <laughs> Arkadaşlar çok çok.
Onu nasıl atamadı o ya?
Arkadaşlar adamın adı çok komik. Pro Pro Mire.
<laughs>
<laughs> Abi çok komik ya.
Allah'ım ya. Arkadaşlar görevimiz hasar vermek.
Arkadaşlar bu arada yakında mahallemizde beslediğimiz yavru minik kedi Pamuğu da videosunu çekebiliriz arkadaşlar. Benim kanalımda da olur. Berat'ın kanalında da olur. Arkadaşlar.
Hep oyun videosu olmayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda öyle olacak.
Sıkılırsınız.
Arkadaşlar benim kanalımda sekiz abone. Berat'ınki üç abone arkadaşlar.
Ben daha yeni bu dün açtım da dün video bozuldu arkadaşlar.
Pro Pro Miro. <laughs> Abi adam zaten Pro Pro Miro.
O kadar da komik değildi.
O çok komik arkadaşlar ya. Pro Pro Miro.
Ama bu gerçekten oh my god.
Ama bu gerçekten oh my god. Ama bu gerçekten oh my god arkadaşlar ya.
Ve ilk elimizden kazandık. Şimdi Arat'ta sıra, hasar ver adamlara, tamam mı?
Adamlara hasar vermek benden sorulur.
beş yüz görev, beş yüz jeton veriyor arkadaşlar bu arada.
beş yüzlük. Arkadaşlar ben beş mega açtım. beşinden de karakter çıktı.
Bu arada arkadaşlar benim on bin kupalık hesabım var. İki efsanevi var. Leon Crow.
Arkadaşlar abi bu nedir ya?
Çok güçlüler.
Çok güçlüler arkadaşlar.
Oo, at, attı ya.
Abi şekilli attı arkadaşlar ya. Oğlum tamam gol at da şekilli atma Frank. Sen illa kendini bana öldürtmek istiyorsun yani.
Sık ultini.
Oğlum çok internet kasıyor. Ben böyle oynayamam ki. Arkadaşlar babamın telefonu çok iyi. Babamınkinde hiç kasmıyor arkadaşlar. Benim videolarımı da izlersiniz yani. Arkadaşlar bir videom var ama bu gerçekten oh my god.
Abi sen bir öl Frank. Sen bir öl Poco. Abi öldürecek beni.
David. David'e de ölmezsin. Bas ultini. Carly'e.
Abi Carlo'nun adı ne Carly?
Ya arkadaşlar yorumlara yazın. Carl mı Carly mi? Carl. Carl diye bir şey mi var arkadaşlar? Carly. Helal.
Ya Frank sen kimsin hocam ya?
O iyi hasar verdik bu el.
Arkadaşlar şöyle ama gol yedik.
Arkadaşlar bu videoda bu videoda şafa
Abi hadi. Hadi Rico. Efe iki bin on. Oğlum iki bin ondan beri. Oğlum adam iki bin onda doğmuş arkadaşlar ya. Adam iki bin onda doğmuş, Brawl Stars oynuyor arkadaşlar.
lan be ucunda
on yaşında çocuk. Arkadaşlar Berat da on yaşında. Ben ne diyorsam artık. Oğlum sekiz yüz kırk hasar veriyorum abi. Ben ne kadar arkadaşlar ya.
F iki A Türk.
Evet arkadaşlar. Oğlum biliyoruz. iki bin çocuk Brawl Stars oynuyor. Da Nita'nın ilk seviyesi de sekiz yüz kırk vuruyor diyorlar. Bir de diyorlar Poco yarım saatte kutu alıyor. Oğlum Nita da o kadar vuruyor. Nita da yarım saatte kutu alıyor o zaman aynısı.
Vur adamsın F iki bin on.
Adamsın arkadaşlar. Ben bu kadar deli bir oyun, bu kadar delileri görmedim ben ya.
Helal, at ultini. Oğlum niye geç vuruyorsun ultiyi ya?
Vurmadım ki ultiye.
Oo, Carly'yi gördün mü?
Carl, Carl.
Carly oğlum.
Arkadaşlar yorumlara ben de yazacağım yorumlara. Carl arkadaşlar. Hocam siz kimsiniz abi? Abi sıkamadım. Ricardo. Ricardo Carl.
Oha hayır. Ultinle at bence. Ultinle gol at. Allahu Allah. Ölme vakti geldi. Ya oğlum yenilirsiniz ya.
Arkadaşlar bir sürü hasar verdim. Abi bir sürü yazacak diye hayallerim yıkıldı ya. Arkadaşlar bir... Hayır eksi bir. elli üç bin hasar vermişiz yalnız ha.
Ver bakalım.
Arkadaşlar hayatımda bu kadar değişik hasar görmedim ben.
Bu arada altmış geldi.
Arkadaşlar benim kanalımı da açıklamaya koyacağız.
Bu arada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sesli konuş.
Yani
on üç arkadaşlar Berat'ın bin yedi yüz kupada on üç karakteri, benim bin kupada on üç karakterim var.
bin yedi yüz lan, ben bin altı yüz diye tahmin ediyordum. Dynamite gelsin hocam.
Arkadaşlar bu arada bu papağan oyuncağında. Bakın arkadaşlar sese bakın.
Yapma arkadaşlar, rahatsız olur. Koy onu yerine.
Tamam abi neden kızıyorsun? Ne abisi hocam, ben senden büyüğüm.
Ya siz kimsiniz hocam? Yalnız beni öldürür o.
Arkadaşlar bu arada hangi takımı tuttuğumuzu unutmayın.
Ben Galatasaray. Bu bu Arat da Fener.
Evet, hayır lan ne Fener'e.
<laughs> Evet diyor bir de.
Ben Galatasaraylıyım hocam.
Bir de evet diyor ya.
Hocam ben Galatasaraylıyım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ben Fenerliyim.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Bir de evet. <laughs>
Adamsın Carl.
Bir de evet.
Arkadaşlar Carl gol attı.
Ya hepsi üçü de geliyor. Allah Allah.
Abi arkadaşlar böyle hepsi böyle, böyle var. Ne kadar salak bir takım bu.
Aynen. Alan vuruyor.
Allah. Aa, çıldırdım.
Onu da atsın bir zahmet kardeş. Ne kadar kolay sürdü lan bu. Bir dakika.
Abi bak çok az hasar verdin. Onlar on binlerde hasar verdin.
Hemen bitiyor. Hemen bitince az hasar veriyoruz.
O abi yarım saatte geçiyor. Hadi geç ya. yirmi dört bin hasar vermişsin.
Bu arada arkadaşlar yirmi iki deneyim.
Ben daha azım arkadaşlar deneyimde.
Oha yüz verdi.
Verebilir oğlum, bu kadar şaşırmana gerek yok.
Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Onu bas.
Ödüller. Arkadaşlar bana buradaki Mega'dan Carl çıktı. Buradakinden Sprout çıktı arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın. Buradakinden kim çıkmıştı?
Ne bileyim.
Arkadaşlar hatırlamıyorum. Ya oyna dedim.
Kim açtı o kapıyı?
Ne bileyim. Arkadaşlar.
Açma.
Arkadaşlar Aras Berat'ı sinir ediyor.
Hayır Aras. Arkadaşlar kardeşim şu an kapının önünde, kapıyı kilitledi. Aras git Aras.
Berat arkadaşlar seni duymuyor şu an. Arkadaşlar Aras geldi şu an ama gitti yine. Hop. Aa, bu arkadaşlar şey siz de gördünüz. Ne oldu?
Oha! Oha!
Arkadaşlar şuradan sektir, şuradan sektir, şuradan sektir, şuradan sektir. Primo'nun ultisini boşa attırdım. Yani hayatımda böyle pro görmedim ben hayatımda. Baksanıza abi. Sen bana ultine sıkamazsın Primo. Normaline sıkarsın Primo.
Adamın adı Brain.
Jesse yeter arkadaşlar adamın adı.
Değil mi? Ha, bir bir.
Abi son saniye gol atınca göreceksiniz arkadaşlar. Koskocaman yazacak. Hayır ölmeyeceğim. Hayatımda seni kadar. Lan. <laughs> Arkadaşlar ya. Oğlum neden gol atıyorsun? Mursi Y T.
Mursik. Mor.
Arkadaşlar on sekiz bin hasar mı?
Tekrar oynadı.
Hayatımda bu kadar şey görmedim abi arkadaşlar. Sıra Berat'ta.
Arkadaşlar bence bu görev kolay ya. beş yüz olmamalıydı. iki yüz elli olmalıydı.
Ne?
O da şey yaptık, on yedi bine geldik lan. Ya
yüz yetmiş dört bin. yüz yetmiş bin.
ya Barley, Colt, Colt'u öldürdük. Seni de öldürelim Barley'cim. El Primo seni, sen de öl bakayım. Şu anda ar- arkadaşlar camdan Arat bakıyor.
Evet abi.
Ya salak onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dynamike boş kaleye atamadı. Salak Colt'u öldü.
Arkadaşlar hayatımda bu kadar mal bir daha.
Hocam iyi hasar verdim. Allah.
Arkadaşlar böyle e, yani e, ben yakında arkadaşlar böyle biraz kutu biriktireceğim. Arkadaşlar kırk sekiz mi kırk dokuzda mı neyim arkadaşlar? E, kutu biriktireceğim arkadaşlar. E, son burada arkadaşlar son büyük kutuyu da biriktireceğim.
Atarız.
Kutu açılımı videosu çekeceğim Berat.
Hmm.
Arkadaşlar bayağı karakter çıkacaktı Berat.
Evet.
Bonus büyük kutuları alacağım. Arkadaşlar bence bonus büyük kutu mega olmalıydı.
Dırırın.
Sence?
Bence de ya.
Aa Bratin. Abi herkes kabul etmiş. Oğlum şekilde. Oo. Oy. Bra i bra bir ne? Sıra bende.
Bir dakika.
Video kaç dakika oldu hocam?
Bence bir yirmi dakika olsun.
Ne yirmi dakikası arkadaşlar. Videoyu kapat oğlum. O video uzun olursa arkadaşlar şey sevmeyebilir.
Aynen arkadaşlar.
Kapat videoyu hadi.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan video söyleyeceksin bunları.
Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Kan.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.